Herkese merhaba, Ayberkozmik kanalına hoş geldiniz. Bu videoda yeni bir seriye başlıyoruz fakat Türkiye serisi değil. Bu seri Conquerors 2.1 ile gelen yeni bir özellik. Bu özellikle beraber ayarlardaki bir tuştan, hatırlamıyorum tuşun ismini, devlet değiştirebiliyorsunuz. Yarı multiplayer gibi bir şey de ben multiplayer oynamayacağım. Şu şekilde bütün dünyayı yöneteceğim. Mesela diyelim ki Türkiye ile oynuyorum. Türkiye ile oynadım. Yapacağım, yaptım. Sonra diyelim ki Azerbaycan'a geçeceğim. Azerbaycan'da Ermenistan'ı, Gürcistan'ı alacağım. Sonra mesela diyelim ki savaşta olan bir devlet var. O devlete gireceğim. Savaşta barışacağım falan. Hani şeyle bildiğin anlaşmalı gibi. Botla, oyundaki botla anlaşmalı gibi bir o oynayacak, bir ben oynayacağım. Böyle bir olay yapacağız. İlk önce Türkiye ile başlayacağım. Ya da başka bir devlet yok, Türkiye. AI saldırganlığı sadece %80 yapacağım. Ve başlayacağım. Oynadım. Mesela Türkiye ile gideceğim. İşte şurada FSA'yı falan alacağım. Bir videoda ortalama yaklaşık 10 devleti yöneteceğim. Hemen nüfus artışına 10, ekonomi büyümesine 10, vergi gelirine 3, üretim gelirine 3, yönetime 5, ordu bakımına 5, araştırmaya 5. Bunları yükselt. 6 tane kaldı. 6 tane de yönetme var. Bu da 10 olsun. Tamam, şu anda iyiyiz. Bak ilk turumuzda mesela gideceğim, Yerevan'ı alacağım sadece. Ekonomisi kaç lan cidden, sadece Yerevan'ı alacağım. Sınır bütünlüğümü korumak için. Biraz para biriktirek de. Evet, direktman hakaretlerle başladık. Mis. O da iyidir ve evet. Gelirler de geliyor. Güzel, mis. Turak. 10.000. Bunun kaçını? 960'ına tahsis et. Mesela bundan sonra gideceğim Çin'e gireceğim. Moğolistan'ı alacağım. Falan filan. Irak. İşte böyle. Güzel bir seri olacak. Bu arada hiç cidden bunu yapan tek kişi ben olabilirim. 4, 3, 2, 1.
Aa, ben bundan sadece Yerevan'ı alıp başkenti alıp çıkabiliyor muyum bu savaştan acaba? Ha? Oğlum nasıl lan? Allah Allah. Nasıl? Giremiyorum ben bu kente acaba? Ha. Barışmak istesem. Toprak bütünlüğünü koruması için. Brr. Adam barıştı lan. Hani adam topraklarının tamamına gireceğimden korktu herhalde. Oğlum bu ne lan? Aa, doğru, bunların hepsi hastalıktı ve ben bunları boş boşuna başlattım galiba. Neyse abi. Ha, oh. Oh. Mısır'dan çıkan veba bütün dünyaya yayılıyor. Ya Uganda sen benimle ilişki geliştiriyor da ne ayaksan? Başkenti neresi olmuş? Kapa olmuş başkenti. Kapa. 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 Kapak. Neyse. Videolar bu arada, bu videoların ortalama 20 dakika olacak. Yine aynı şekilde bak. Yazı böyleydi, böyle oldu abi. Mis. Daha güzel. O zaman devletimizi değiştirebiliriz. Türkiye ile fetih yaptığımıza göre. Devleti şimdi buradan ayarlarımıza geçiyoruz ve Options Game Party'ye tıklıyoruz. Bak ne oldu? Türkiye ile kaydetti. Mesela sonra gidiyoruz Sırbistan'a geçiyoruz. Oyuncu ekliyoruz. Türkiye'yi siliyoruz. Oyna diyoruz. Tarihe bak şimdi. 17 Kasım 2024 Sırbistan'a birinci turdan başlıyoruz ve Türkiye'nin her şeyi aynı. İşte bu. İşte bu mükemmel. Sırbistan'la da Kosova'yı fethedeceğiz. İsmin Kosova'ydı değil mi? Evet. Kosova bu Karadağ. Belki Kosova Karadağ alıp da şey yapabiliriz de. Ha, hastalık. Sal hastalığı. Hastalık değil. Oğlum az önce görünce o kadar gelir. Şimdi oyun sıkıntılı geldi ya. 35 1000. Bir 1000 ne? 1000 1000. 1600 attı. Bu ne ya? Ya sen ciddi misin ya? Ha? Neyse abicim. Ben bu adamın kaç orduyla girsem yardım da bu. Her sınıra 500 ordu. 500 dedim lan, 5000 mi dedim ben? Evet. Alışınca öyle büyük ordulara.
3, 2, 1. Alırız ya tekte herhalde. Alamadık. Bak şimdi bütün sınırlardan nasıl saldırıyorum oğlum. Oh. Mis. Şimdi Sırbistan'la biz Yugoslavya ile Sırp İmparatorluğu'nu kurabiliyormuşuz. <clears throat> Bunlardan birini kurmayacağım abicim. Bu seri konusu. Ama benim serimdeki konu başka. Bunları niye başlatıyorsun? %90 işte. Allah Allah. Tamam. Mis. Bir de bizim denize sınırımız olmasın mı? Olsun. O da olsun. Diyerek bir Karadağ fethi gerçekleştirdim. O da 30 bin oldu. 5 bin yeterse. Dedim bir anda. Ekonominiz zaten 3000 sizin değil mi? Aynen 3800. Fil dişi sahili. Ben İrlanda sandım onu. Hadi girelim bakalım. Girebilecek miyiz? Ya! Şimdi kaç saat ben sizi kovalamakla mı uğraşacağım? Ya kovalamam inşallah da. Gönül ister kovalayanlar onlar olsun. Ama ayrıca bu zaten senin son toprağın. Ben direkt orada toprağa saldırdım. O toprağı aldığında bu toprağın bir önemi kalmayacak ki. Aynen. Ben niye o kadar telaşa kapıldım? Ne oluyor? Kovalayacağım şimdi kaç saat falan. Gerek yok öyle şeylere ya. Bak şimdi orduyu sileceğim, devlet bir oh çekecek bak bak. Gelire bak. Oh. Devlet bir oh çekti.
Para yetmedi onun. Hangi toprak varlar? Hepsi yüzün üstünde işte. Allah Allah. Tamam, artık asimilasyonlarla bizim AI uğraşır diyoruz. Ve yeni devlete geçiyoruz hemen. Şurada seçenekler. Options Game Party. Sıradaki devlet hangisi olsun? <clears throat> Azerbaycan dediğim gibi abiciğim. Azerbaycan olsun. Azerbaycan'la hemen Ermenistan'ı alalım. Hızlı hızlı bir şekilde. Ekonomini zaten Türkiye'li biz iyice şey ettik. Maliyet şöyle 30.000 tutana kadar 29.000 oldu. Nahçıvan'ı zaten alacağım için korumak için oraya ordu koymayacağım çünkü para bitiyor abi. Kapağı 2200 ordu ile giriyorum. Kapağı. Ha, alamadık. Görüyor musun? Kapağı yine 2000 bitti. Yatırımda mıyız biz? Teknoloji puanı gelmiş. Bu. Azerbaycan'la da ilerlememizi kaydettiğimize göre Options Game Party hangi devleti alalım şimdi? Bence bir Yemen alıp Umman Fethi falan gelir mi? Ya düşük bir devlet almak istiyorum. Kuzey Kıbrıs ekonomin kaç? Ya da yok ya. Güney Kıbrıs alırız diyecektim ama. Eğer biri bize yardım yaparsa. Çek Cumhuriyeti'ni alıp Slovakya'yı alalım ya. Güzel abi, Çek, Slovakya. Çek, Slovakya, Çek, Slovakya. Ne diyorum ben ya? Viyana kapılarını zorlayalım. Yok. Viyana kapıları bizden güçlü. Ama Slovakya bizden güçlü değil.
Adamlara bir 15.000 ordu falan yeter. Ne kadar alabiliyorsak kârdır. 15.000 orduyu kaldırmıyorsa 10.000 ordu olur. Bu arada bir dünyaya bakalım. Bizim geliştirdiğimiz devletler hala geliştikleri gibi duruyorlar değil mi? Aynen. Aynı şekilde duruyorlar. Tamamını yaptığımda 58.000. Oo. Paranın yarısını kullan. Geri kalan 40.000'le de şöyle 4.000 ordu bas. Savaşı ilan edeceğim abicim, bu kadar ordu kaldı. 10.000 yaklaşık. Sınır düzleyeceğim ilk önce. Yarı yarı. Gönder orduları. Ah, yine alamadık orayı. Böyle saldır. Alır mıyız? Alırız ya. Ah, aldık. Tamam, ordu sayımız birazcık düştü ama. Birazcık mı? Pek birazcık değil. Ama adamları kapitüle ederiz diyordum. Edemedik ya. Bütün orduları ileri gider. Aha, kapitüle oldular ama bütün toprakları alabilir miyiz? O pek şey değil ki. Aldık mı? Ah, alamadık ya. Abi şu şekilde bir toprak bütünlüğüyle ayrılalım savaştan. Ah be. Ne güzel alacaktım. Peki Çekoslovakya'yı kurabiliyor muyduk? Ha yok, Ukrayna'dan da toprak gerekiyor. Şöyle upuzunuz. Ama Slovakya'yı yani bitirdik, bitireceğiz. Hatta bak, strateji yapıp şimdi Slovakya'ya sınır olan mesela Macaristan'la oynayıp Slovakya'yı tamamen de alabiliriz. Fetih yaptık mı? Yaptık. Oluyor yani. Başlamıyor bu. Yine başlamadı. Tamamdır, güzel. Geri kalanını zaten şey halleder. Tamam, o zaman sıradaki devlet olarak... Ha, buldum devletimi. Ne diyelim? Options Game Party. Belçika. Şeyi alacağım ya. Lüksemburg'u. Ekonomimiz kaç bu arada biz? Olduğumuz yere göre böyle 18'e 18, 22, 51 bin, 62 bin. Bekle lan, ne kurabiliyoruz? Benelux. Ha, bütün Benelux'u alıp. Bir de Avrupa Birliği.
Ekonomisi bir 2000. Ha, doğru, tek sınırımız var adamda zaten. Aa, 3, 2, 1 ve hadi bakalım. A. Heh, heh. Tek toprağı alalım ve de barışalım. Oğlum dünyayı bildiğin yönetiyorum şu anda ama bir Asya'dan bir devlet falan yakışır mı? Yakışır. Yine çok güzel. Şu ana kadar hangi devletleri yaptık? Türkiye 1, Sırbistan 2, Azerbaycan 3, Çek Cumhuriyeti 4, Belçika 5. Yarısını tamamlamışız. Ya 5 de olur abicim. En fazla 10. Hani en fazla 10 diyeyim bak. Tamam, şimdi sıradaki devlet olarak hangi devleti alabiliriz? Hangi devlet? Irak'ı alıp şeyi alabiliriz. Veya Suudi Arabistan'la Katar, Bahreyn yapabiliriz. Aynen. Suudi Arabistan'la hemen öyle küçük küçük savaşlar yapalım. Ya küçük küçük yapıyorum da bir sonraki bölümde yine aynı map'ten devam edeceğimiz için hani pek de küçük devletler kalmayacak. Yani bir sonraki bölümde büyük savaşlar olacak tabii ki de. Olmaz olur mu? Hemen Suudi Arabistan'ı alalım. Ekonomi 72.000 ne kurabiliyoruz? İslam'ın yayılışı biraz bozuk ama bir de Abbas. Abo. Abo. Ne yapalım? Katar, Bahreyn, Birleşik Arap Emirlikleri kaç ekonomi? Vah. Katar, Bahreyn. Dedim Birleşik Arap Emirlikleri'ne de bir. Oo, gelire bak bu arada. Gelirim şekil, önümden çekil. Ordum bu arada yetmedi. Ama artık yeter. 3, 2, 1. Hemen şöyle. Yani. Bununla barışalım. Aa, bekle. Barışamadık. Barışamadık. Ondan sonra buna savaş ilan edelim.
Aa! Aa, alamadık. Oğlum bir toprağım var zaten. Uf. Dalga geçilmiş gibi oldum ya. Cidden hani adamdan korkuyorsun böyle. Hay bilmem ne bilmem ne işte gelecek. Ha, toprağa girdi adam, alamadık. Tek toprağı var, onu korumamış. Ters köşe oluyorsun. Evet tamam, Suudi Arabistan'la da fethimizi yaptığımıza göre 6. devlet. 20 dakikaya gelmiş. Şimdi oynayacağım devlet zaman çizelgesi değil. Zaman çizelgesi değil. Şimdi oynayacağım devlet de son devlet olsun. Options Game Party. Ne olabilir? Balkanlardan bir veya Afrika'dan bir devlet. Afrika bak. Neyden aldık abicim? Asya'ya yakın yerden aldık. Asya'dan Türkiye'yi falan aldık. Balkanlardan aldık. Avrupa'dan bayağı aldık. Bir de Afrika'dan yapıp bence kapatalım. Mesela Mozambik olup Malawi'yi alalım. Mantıklı. Mozambik'le Malawi'yi alalım. Veya daha da bir savaş yapabiliriz. Şimdilik hedef Malawi. Yani. Abi bu devlet mi kurmuş Mozambik? Yok. Afrika Birliği mi? Abi direktman buna şekillendir diyor. Adam direktman ah Afrika Birliği şekillendir lan bunu diyor hani. Sert konuşsa tam öyle de o adamların iyi sınırım var. İyi sınırım var. Ama çok kötü şey yapıyorlar abi toprak bütünlüğü. 13.000 ekonomileri var. Bunun ordu da gerekmiyor ki. Her sınırda 1000 bassam hani hiç güvenmiyorum ama. Ama Afrika'daki devletlere hiç güvenmiyorum ben ya. Böyle diyorsun aha ekonomi düşük, bas azıcık orduyu dal. Bir bakıyorsun adam orduna karşılık verebiliyor. Şimdi ne yapacağım ben? Bu adama savaşımı ilan edeceğim. 1140 basmış şurada. <clears throat> Bunu bir 60 orduyla. Abi güneşe bak. Sabahın 10'unda 11'inde çekiyorum videoyu. Dışarıda çok güzel güneş vuruyor. Yani ben neden dedim ki dışarıdan vuran güneşi bilmiyorum. Evet. Bu garip devletle de savaşa girdik.
Adam ilk turdan kapitüle falan oluyormuş. Ne gülerim lan. Hani yine bir ters köşe olmuş oluruz. Hadi. Hadi lan. Hadi girsene. Çabuk, acil acil. Allah Allah. Yardım destek çağır o zaman. Oğlum cidden bak. Dedim o kadar ters köşe oluruz falan, olmadık. Şaşırtıcı. Heh. Tamam, şimdi en uçtaki toprağa kadar. Hadi bakalım. Bak şimdi boom. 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 Yani. Mis. Tamamını alabilir miyiz? Alırız tabii ki de. Alırız. 23 dakikada falan videoyu kapatacağız. 23. dakikada, 23. dakikadayız. Başkentte bir dursun 5000 ordu. Böyle başkent mi olur lan? Bu nasıl başkent oğlum cidden? Ta en köşede, en dipte. Bayağı toprak aldık. Bu seriyi ben sevdim bu arada. Bu serinin süresi de yok abim. Ne kadar devlet oynayabiliyorsan oyna. Süre yok seride. Hani istersen 30 devleti oyna. İstersen bütün dünyadaki devletleri, tabii o devletler yok olmazsa oyna. Ve evet, bir videonun daha sonuna geldik. Yepyeni, bambaşka bir seriyle karşınızdaydım. Bir aralar. O zaman şöyle bir yaptıklarımıza bakalım son bir kez. Bir 25 dakikaya kadar. Son olarak Mozambik'le oynadık. Buradaki Malawi devletini yok ettik. Türkiye ile Ermenistan'ı Azerbaycan'a bölüştük onlarla oynayarak. Sırbistan'da Kosova'ya Karadağ'ı aldık. Çek Cumhuriyeti'nde Çekslovakya'yı kurmak için Slovakya'nın neredeyse yarısını aldık. Belçika ile Lüksemburg'u aldık. Daha devlet oynadık mı biz? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ha, bir de Suudi Arabistan. Bir de Suudi Arabistan'la Bahreyn ve Katar'ı aldık. Güzel bir seri, güzel bir video oldu bence. O zaman başka bir videoda görüşmek üzere. Yani bir istek bu. Belki Ocak'ta görürüz karı. <clears throat> Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.